Merhaba, ben Aysima. Bolu ellinci Yıl İzzet Baysal Ortaokulu altıncı sınıf öğrencileri olarak bugün arkadaşlarımla birlikte sizlere Bolu iklimini tanıtacağız. Bolu ilimizin iklimi kısmen Karadeniz iklimi, çoğunlukla karasal iklim etkisi altındadır. Denizden uzaklık, yükseklik, dağ sıraları bu değişikliklere sebep olmaktadır. Bu çeşitlilik tarımsal yapıyı ve bitki örtüsünü de şekillendirmektedir.
Merhaba, ben Ecrin. İlimiz deniz seviyesinden yedi yüz otuz dört metre yüksekliktedir. İlimizin kuzeyinde sıcak ve ılıman iklim görülürken, güneyine inildikçe yükseltiler artar ve yazlar kuraklaşır. Daha sert iklim özellikleri meydana gelir.
Merhaba, ben Zeynep Beril. Yaz mevsimi kısa, sıcak ve yarı kurak, kış mevsimi soğuk ve kar yağışlıdır. Kar yağışları ve don olayları kış ve kış etrafındaki aylarda görülmektedir. En çok yağış kış ve ilkbahar mevsimlerinde ve kış mevsimindeki yağışlar genellikle kar şeklindedir.
Merhaba, ben Cansu. Bolu ilçesinde esen hakim rüzgar lodostur. Temmuz ayı en kurak aydır. En fazla yağış Mayıs ayındadır. Ağustos yılın en sıcak ayıdır. Ocak ayında ortalama sıcaklık yılın en düşük ortalamasına sahiptir. Küresel ısınma sebebiyle son yıllarda en sıcak ay ve en soğuk ay ortalamaları değişiklik göstermektedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.